Geçen sene ekipmanlarımı yenilemeye karar verdiğimde gerçekten kalitesiz ürünler kullanıyordum. Ve artık sonunda kaliteli ekipmanlar alacağım için mutluydum. Mouse, klavye, kulaklık ve aklınıza gelecek çoğu ürünü aldım. Bilerek de en iyi markalardan seçtim ki ekipmanlarım sağlam olsun. Hepsini aynı markadan aldım. Set olarak da güzel görünmesini istedim. Ayrıca bir markanın her ürününü alıp denemiş olacaktım. İlk başta her şey harikaydı. Bilgisayarı keyifle kullanıyordum. Ekipmanlarımdan memnun bir şekilde oyun oynuyordum. Gerçekten de kaliteli ürünün farkını hissediyordum. Ancak bir süre sonra mouse'umun tekerleği saçmalamaya başladı. Sayfaları kaydırmak istediğimde alakasız şekilde yukarı aşağı hareket ediyordu. Bu sorunu araştırdım. Çözüm olarak üfleyin düzelir gibi şeyler söylediler. Başlarda çok kafama takmamıştım fakat zamanla bu sorun katlanılmaz hale geldi. Artık mouse'u kıracak durumuna gelmiştim. Sonra klavyemde bazı tuşlar bozulmaya başladı. Bastığımda tepki vermiyorlardı. Kulaklığımı kablosuz seçmiştim. Bir süre iyi kullandım ama sonra şarj almamaya başladı. Yani aldığım her üründe bir sorun çıkmıştı. Ve bu durum beni gerçekten çok sinirlendirmişti. Çünkü bu ekipmanlara ciddi paralar ödemiştim. Yani bir şey bana musallat olmuş da her işim ters gidiyormuş gibi hissettim. Başta markada mı sorun var diye düşündüm ancak kardeşim Tezcan da farklı bir markanın en kaliteli ürünlerini aldı ve neredeyse aynı sorunları yaşadı. Onun ekipmanları da sadece bir hafta içerisinde bozuldu. İkimiz de bilgisayar ekipmanlarımızı özenle kullanan insanlarız. Durduk yere bu şekilde bozulmalarına aklımız ermiyordu. En çok da annem sinirleniyordu. Çünkü bu kadar para verdikten sonra çok kısa bir sürede sorun yaşamamıza siniri bozuluyordu. Tabi biz de ne olduğunu bir türlü anlayamıyorduk. Ama sanki gerçekten bir şeyler başımıza musallat olmuş gibiydi. Eskiden aldığımız ürünler taş gibiydi resmen. Bazen eski günleri düşünüyorum. Yıllar önce aldığımız ekipmanları belki de bugün kullansak hala taş gibi çalışır. O zamanki klavyem olsaydı eminim şu ana kadar hiç sorun yaşamazdım. Teknoloji geliştikçe ürünler daha mı dayanıksız hale geldi yoksa bu sadece benim şanssızlığım mı? Gerçekten bilmiyorum. Sizlere de sormak isterim dostlar. Siz de böyle şeyler yaşıyor musunuz? Aldığınız ürünün hiç bozulduğu oldu mu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.